Bugün diş kirası adetimizden bahsedeceğim. Diş kirası geleneğine temas eden ilk kaynak Kutadgu Bilig'tir. Kutadgu Bilig'de diş kirasından şöyle bahsedilir. Misafire hediye ver, mümkünse diş kirası ver. Sizi yedirdik, içirdik, dişinizi eskittik. Buyurun bu da diş kiranız diyerek evimize gelen misafirlerin sayesinde bizler sevap kazandığımız için bazen ipek keselerde para takdim edilirdi. Bazen de çanak çömlek, kitap vesaire bazı hediyeler takdim edilirdi. Sultan Abdülaziz iftar misafirliğine gitmiş. Kavalalı'nın kızı Zeynep Hanım ve Kamil Paşa'nın evine. Kavalalı bir ara Osmanlı'ya düşman olunca Zeynep Hanım'ı Kamil Paşa'dan ayırıyor. Daha sonra ayrı kalan çiftler birleşince Zeynep Hanım ve Kamil Paşa, Rabbim yeniden biz sevenleri bir araya getirdi, biz de malımızı hep hayırda paylaşalım diyorlar. Ve bir sürü hayır kurumu yaptırıyorlar. Bu hayır kurumlarından biri de bugün Üsküdar Bağlarbaşı'ndaki Zeynep Kamil Hastanesi'dir. Ve bu iki hayırseverin mezarları da bugün hastanenin bahçesindedir. Evet, Sultan Aziz iftara gelmiş, iftar bitti, kalkacağı zaman diş kirası vermek gerek. Ama karşısındaki koskoca Osmanlı padişahı ne verebilirsin? Yusuf Kamil Paşa uyanık, ince düşünen birisiymiş. İftar bittikten sonra kapıya geçmiş, bir tepsi içinde rulo halinde birkaç kağıt. Padişaha, efendim siz Devleti Ali Osman'ın sultanı ve halifesisiniz. Sizin diş kiranıza bizim gücümüz yetmez. Bütün mal varlığım, tapuları burada. Buyurunuz. Sultan Aziz tebessüm edip aldım, kabul ettim ve size tekrar hediye ettim diyor.